Şimdi bu sevimli matruşkalar sayfasındayız. Gördüğünüz gibi farklı matruşkalarımız var. Daha doğrusu renkleri farklı matruşkalarımız var. Her birinin bir ismi var. Efendim Ko, Yo, Mo, So isimleri. Şimdi bu isimleri öğrendikten sonra ben söylediğimde onları eş zamanlı olarak göstermesini isteyeceğim. Örneğin So dediğimde 3 S'yi de aynı eliyle gösterebiliyor olmasını isteyeceğim. Hazırsan başlayalım Işıl.
Başlayalım.
Ko. Şöyle. Ko kırmızıydı. Yo. Yo yeşil. So. Sarı ve mo. Şimdi iki elimle göstermeni istiyorum. Ko ve yo. Sağ elimle ko. Herhangi bir ko, yo.
Bu şekilde.
Evet, bu şekilde. So, mo.
So, mo.
Mo, mo.
Mavi.
Hı hı. Mo, mo göstermeni istiyorum.
Mo, mo.
Mo, mo. Yo, yo.
Yo, yo.
So, so.
So, so.
Ve ko, ko.
Ko, ko.
Gibi yine kodlayarak, parmaklarımızla kullanarak bu egzersizi gerçekleştirebiliriz.